Friends, Unit 6, 9th classes, Bridging Cultures, kültürlerin birleşmesi. Bu dersimizde arkadaşlar kültürlerin alışverişi, kültürler arası iletişim, bu konuları işleyeceğiz. Look at the chart. I am going to ask some questions. Listen and answer please. Okay? Have you got a passport? Pasaportunuz var mı? Yes, I have. No, I haven't. Do you want to go abroad? Yurt dışına çıkmak ister misiniz? Yes, I do. Or no, I don't. Have you got a passport? Okay. Happy flights. How would you like to fly? Nasıl uçmayı tercih edersiniz? By plane. Economy, business class or first class? I prefer business class. I prefer first class. Passport. Have you got a passport? Okay. Bu tablomuzda arkadaşlar, look at the chart. Bu tablomuzda da havalanda kullandığımız bazı kelimeler ya da cümleler ya da sorularla ilgili bir bölümümüz var. Look and listen please. At the airport. Leave, arrive. Ayrılmak, varmak. One way flight. Tek yönlü uçuş. When is the next flight to London? Bir dahaki Londra uçuşu ne zaman? How much do you like fly? Ne kadarlık bir uçuş istersiniz? What time? Saat kaç? How much? Kaç para? When? Ne zaman? Make a reservation. Rezervasyon ya da yer ayırtma. Okay? Economy, business class or first class. Ekonomik sınıf, iş sınıfı ve birinci sınıf havalanındaki durum. Okay? Look at this chart and I am going to read some sentence and questions. Listen to me. Bu tablomuzda da arkadaşlar bazı yapılarla ilgili soru ve cümleleri okuyacağız. Bu yapıları siz de kullanarak cümle yapabilirsiniz. Okay?
Look, I strongly advise you to visit Paris. Şiddetle Paris'e gitmeni tavsiye ederim. To visit Paris. To visit Rome. To visit London. Okay? How do you go to Rome? Roma'ya nasıl gidebilirsiniz? By plane, uçakla. By ship, gemiyle. Okay? Do you prefer Italian food or American food? Amerikan yemeklerini mi yoksa İtalyan yemeklerini mi tercih edersiniz? I prefer Italian food. Do you have any suggestion for me? Bana bir tavsiyeniz var mı? Yes. If you go to Paris, you will visit Eiffel Tower. Okay. What would you like to have? Ne istersiniz? Ne arzu edersiniz? In London, I'd like to have a steak and salad. Okay. Goodbye.